Büyük kullanımları olan küçük hileler. Bir kez öğrendiğinizde kesinlikle kullanışlı bulacaksınız. Birincisi, telefon ekranınıza iki rulo şeffaf bant yapıştırın. Ekranın kenarlarından fazlalığı kesin. İçindeki hava kabarcıklarını gidermek için bir kart kullanın. Bu D I Y ekran koruyucu harika bir fikir değil mi? iki. Bir tahta levhaya üç çivi çakın ve etraflarına bir ip dolayın. Sonra ipi çivilerin etrafında hareket ettirerek bir daire çizin. Eski zamanlarda pusula olmadan insanlar daireleri böyle çizerdi. Hızlı ve mükemmel. üç. Bir yayı asmak zor olduğunda bir parça ip alın ve yayı etrafına dolayın. Nazikçe çekin ve yay yerine oturur, çıkarmak da aynı derecede kolaydır. dört. Bir resim asarken önce çiviye bir çatal takın. Şimdi resmi hızlı ve hassas bir şekilde asabilirsiniz. beş. üç eşit parçaya bölünmüş eski bir kart alın ve çizgiler boyunca kesin. Orta kısmı geriye doğru katlayın. Alt köşeyi bükün ve geçici bir telefon standınız oldu. Süper kullanışlı. altı. iki bakır teli bir çakmağın etrafına bantla sarın. Üzerine bir çelik tel yerleştirin. Evde plastik bir parça kırılırsa çelik teli ısıtarak çatlak kabuğu onarın. Süper sağlam. yedi. Eğer plastik bir kasa yıpranır ve vidalar sıkışmazsa bir tel parçası alın ve vidayı birkaç kez sarın. Vidayı çakmakla ısıtın. Hızla vida deliğine bastırın. Soğuduktan sonra vidayı çıkarın. Şimdi sabitlendi ve sıkı tutuyor.